Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tekrardan birlikteyiz. Bugün yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün videomuzda ne yapacağız? Hemen size söyleyeyim. Bugün arkadaşlar sizlerin de bildiği gibi geçtiğimiz günlerde Kupa Ligi bitmişti. Kupa Ligi ödüllerini alacağız arkadaşlar. Duruma göre arkadaşlar birkaç tane kutu almayı düşünüyorum. Maddi duruma göre. Ee, onun dışında da yine duruma göre iki tane kostüm almayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Eğlenceli bir video olur. Videoyu beğendiğiniz an arkadaşlar bir tane like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi sezon ödüllerini aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi de burada iki tane daha teklif var bizim için gelen. Büyük kutu ve bir tane mega kutu. Şimdi bunları açacağız arkadaşlar. Bir tane büyük kutu ve bir tane mega kutu. Büyük kutudan başlıyoruz açmaya. beş yüz yıldız puanı harcayarak büyük kutumuzu açıyoruz. kırk sekiz altın. altı tane B. Bu arada arkadaşlar B'miz max oldu sizin de gördüğünüz gibi. dokuz tane Pam. Ve son olarak on beş tane Jackie. Aldıklarımız böyle arkadaşlar. Şimdi mega kutuya geçelim. Mega kutumuzu açıyoruz bin beş yüz yıldız puanıyla. Burada bakın yine beş yazdı. Güzel bir şey çıkmayacak. iki yüz kırk yedi tane altın. dokuz tane Piper. on dört tane Nani. on altı tane mister P. yirmi tane Gale. Ve arkadaşlar yetmiş dokuz tane Sandy. Mega kutumuzun içinden çıkan ödüller de böyleydi arkadaşlar. E şimdi hemen gidip Sandy'yi yükselteceğim arkadaşlar ben. Sandy'miz arkadaşlar üç seviye. Yükseltiyoruz. Evet, dört seviye yaptık. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Nani'yi de yükseltmek istiyorum. Nani'miz beş seviyeydi. Nani altı seviye yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de defans oyuncusu Bull'un kostümünü almak istiyorum. Yıldız Dükkanı'nda özel olarak teklif geldi bana. Ben de burada iki bin beş yüze Bull'u seviyorum. Sevdiğim bir karakter. O yüzden Bull'u alacağım arkadaşlar. iki bin beş yüz yıldız puanı vererek bu kostümü de satın alacağım. Satın alıyorum arkadaşlar bunu da. Evet, bunu da satın aldık. Şimdi bir kostüm daha alacağım. Dükkana giriyorum. yüz elli tane taşa kötü Jean kostümü arkadaşlar. Bunu alacağım. E, satın almayı onaylıyorum. Ve kötü Jean bizim envanterimize ekleniyor arkadaşlar. iki yüz beş tane de taşım kaldı arkadaşlar. Bakalım bir sonraki videolarda da diğer taşları da. Arkadaşlar videomuzun burada ne yazık ki sonuna geldik. Ee, videoya yorum yapabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz beğendiyseniz. Ee, destek olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.